Kıyafet değiştirdim.
Adam şey yazmış, Sentinel Galeri'de 32,5 senin yapacağın ticaret.
<laughs> Yemin et ya.
<laughs>
Yemin et. Allah çarpsın da.
Ananı sikeyim.
Bas bas. Bas devam et.
Karnım ağrıdı. Karnım ananı sikeyim.
Bas devam et. Bas devam bize ne oğlum?
Sikeyim.
Sikilmiş götünden bas.
Arabalarımı ver.
20 bin aldın mı? Salak, keşke 20 bin alsaydın ya.
Bak ses atıyor. Dur dur dur. Oğlum yok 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 çocuğu o kadar da sikmeyek. Vicdan azabından yatamazdım bu sefer.
<laughs> Yarın ot yapmayacağız.
Bekle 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 dur. Ses kaydı atacağım çocuğa amına.
Tamam.
Kardeşim nasıl 32.500? Yani böyle bir şey. <laughs> Sikeyim dur bunu atmayayım.
<laughs> Kanka de ki indirim yapmışlar, benim haberim yok. <laughs> Ben bir tanıdıktan 90 aldım da. Sonra de ki ben onun anasını sikeceğim de. O da bana kazıklamış.